Sevgili Elika anneleri, merhaba. Sigarayı bırakmakla ilgili birçok soru geliyor ya da azaltmakla ilgili ya da bu duygudan nasıl özgürleşeceğimize dair. Şöyle ki alışkanlıkların tamamı beynimizde çok köklü yerler bırakır ve bize farklı duygularla yansır. Öncelikle şunu söyleyeyim, muhtemelen sigarayı hayatınıza almanızda bir duygu vardır. Bu duygudan özgürleştiğinizde sigaradan da çok hızlı bir şekilde özgürleşirsiniz. Ama bu duygunun ne olduğunu şu an bilemiyor olabiliriz. Sizi sigaraya yönlendiren şey her ne kadar biliyorum deseniz de bilinçaltı düzeyinde bunun daha köklü bir duygusu vardır. O yüzden biz buna bakarken aslında birçok şeyi sadece sigarayı bırakmak olarak bakmayıp bütünsel olarak bakacağız. Elika'nın içerisindeki bültenler, uygulamalar, size vermiş olduğum çalışmalar, emin olun ki orada eğer bütünlenmemiş bir duygunuz sigara tarafından bütünlendiyse sigara hayatınızdan hızlıca gider. Lütfen o uygulamaları hayatınıza sokun ve günlük olarak mutlaka yapın. Birçok şeye fayda sağlar ama o arada bir bakarsınız ki sigarayı da bırakırsınız. Bunun dışında eğer sigaraya karşı bir istek duyduğunuzda yapabileceğiniz bir egzersiz vereceğim size. Çok basit bir egzersiz ama lütfen kendinizi rahatsız hissettiğiniz ve yorgun hissettiğiniz, yorulmuş hissettiğiniz her an bu egzersizi bırakabilirsiniz ve yeniden başlayabilirsiniz. Sadece birkaç dakika uygulamanız yeterli. Sigaraya karşı bir istek hissettiğinizde hemen oturun. Dilerseniz gözünüzü kapatın ya da kapatmayın, hiç fark etmez. Ağzınızı dişçi koltuğundaki kadar lütfen açın. Ve o küçük dilinizin arkasına kadar hava gönderip dışarıya verelim. Ben bir tane uygulama yapayım size. Bu sigaraya karşı o anda içmemenizi düşünüyorsunuz ama canınız istedi. O isteğinizi kırmak için beyne oksijen gönderme yoluyla oradaki beynin almak istediği, dışarıdan o alışkanlığı yap komutunu verdiği döngüyü kırmak için faydalıdır. Ağzınızı açmanız yeterli ve buradan bu şekilde yapmanız yeterli. Sadece ağzınızdan hızlıca benim alıp verdiğim hava kadar alıp vermeniz, kendinizde baş dönmenizi hissettiğinizde ve böyle biraz eliniz ayağınız uyuştuğunu hissettiğinde hemen lütfen bırakın ve sonra yapmak istediğiniz her an yeniden yapabilirsiniz. Bu sigarayı düşündüğünüz ve o tarafa doğru zihniniz kaydığı zaman yapabileceğiniz bir uygulama. Ama sigara bir alışkanlıktır ve bütün alışkanlıklar gibi tekrardan oluşur. Sizden ricam şu, beynimizi otomatik pilottan çıkarmaya başladığımızda var olan alışkanlıklarla da değişiklikler olmaya başlar. Bugünden itibaren kendinize bir alışkanlık defteri, alışkanlık günlüğü tutun. Ama bunun için bir üzerine düşünme, çalışma yapmanız da gerekmekte. Alışkanlık defteriniz şöyle olsun. Ya Yarın yaptığınız ve ritmik olarak yaptığınız eylemler neyse lütfen bu eylemlerin yerine daha iyileriyle ve yenileriyle değiştirin. Bunların içerisinde size sigarayı hatırlatacak bazı içecekler ve yiyecekler olabilir. Ya da beyniniz bir koltuğa oturduğunuzda orada size sigarayı içmeyi hatırlatıyorsa lütfen bunların bir listesini yapın ve bunların yerine beyninize yeni bir komut ekleyin. Şunu yapacağıma şunu yapacağım. Çünkü beyin komutsuz olduğunda otomatik olarak daha güçlü bir yer, daha eski alışkanlıklarına doğru sizi sürükler. Örneğin kahve ya da çay içtiğinde yanında sigara içiyorsanız hemen bunu değiştirmeyi deneyin ya da onun yanına başka bir şey koymayı deneyin ve lütfen alışkanlıklarınızı takip edin. Emin olun sadece sigara için değil, hayatınızda yaptığınız ve hoşunuza gitmeyen birçok şey alışkanlıkların ürünüdür ve beyinde çok köklü yerleri vardır. Ama bunları değiştirmeniz mümkündür. Bu vermiş olduğum uygulamalar bunlara hizmet eder. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.